Prem, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sana bir söz vermiştim. Ve bugün senden bana sözümü bozmam için izin vermeni istiyorum. Umarım beni affedersin. İnan bana, bu her iki aile için de çok faydalı olacak. Seninle görüşebilmek için çok uğraştım ama başaramadım. Hayalimi son kez ve bugün yeniden yaşamazsam çok kötü olacak. Bu konuda anlaşmamız benim için çok önemli. Eğer kabul ediyorsan lütfen kırmızı bir gül gönder. Bununla izin verdiğini anlayacağım. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmazsın. Cevabını sabırsızlıkla bekliyorum. Senin Simar'ım.
Simar ablamla terasta buluşmalısın.
Simer ablam bunları senin için gönderdi.
Prem abim bunları senin için gönderdi.
Sana ihanet etmedim. Bütün bunları bir mektupta yazdım. Ve onu sana gönderdim.
Yani Simar doğruyu söylüyormuş. Aman tanrım. Simar.
Sen
Bu kanıyor bu. Gel böyle. Otur.
bırak lütfen. Sadece küçük bir yara.
Bu yara küçük, evet. Ama bazı yaralar çok derindir. İyileşmeyen ve üstüne daha da derinleşen yaralar. Onları kim iyileştirecek?
Affet beni Simar. Sana verdiğim acı öyle büyüktü ki bu acı yanında hiçbir şey. Ben bugün yaptığım hatayı anladım.
Ne? Ben seni anlayamadım.
Belki ben seni o kadar sevmedim. Çünkü belli ki sana güvenmek için bir parça kağıda ihtiyacım vardı. Evet Simar. Bugün mektubunu aldım ben. Ve bugün anladım ki sen başından beri doğru söylüyordun. Doğruyu söyledin. Simar, ben seni hep bu saf bağa saygı duymamakla suçladım, evet. Ve aynı zamanda sana güvenmeyerek bana olan inancını kırdım. Bağımıza saygı duymayan bendim. Ve sana çok büyük acılar çektirdim Simar. Lütfen Simar, beni affedebilir misin?
Tören çok güzeldi gerçekten. Prem,
Evet babaanne.
mahalleye gidip tatlıları dağıttın mı?
Babaanne, önemli bir işim vardı. Şimdi gideceğim.
Babaanneciğim, ben hemen döneceğim.
Hı. Peki, o zaman siz de biraz dinlenin.
Bir sürü düzenleme yapmalıyız. Tören için gerekenleri almalıyız. Konuk listesini hazırlamamız gerekiyor.
Dur biraz yenge. İlk olarak en önemli şeyi dinleyin. Törende giymek için kendime çok güzel bir elbise aldım.
Yenge, bu sefer benimle yarışıyorsun. Onu benim için seçtin. Rolly, buraya gel ve bizimle otur.
Gel, otur. Çeri, sen ve Rolly beraber bu işi bitirin. Biz tören hazırlığına gidiyoruz.
Rolly, üniversite yarın başlıyor. Ve okullarımız birbirine yakın. Yani birlikte gideceğiz. Çok eğleneceğiz.
Çeri, ben yarın için çok korkuyorum. Çok büyük bir okul. Her şeyi nasıl idare edeceğimi bilmiyorum.
Ben de biraz korkuyorum. Yeni arkadaşlar ve yeni okul.
Üniversiteye gitmekten mi korkuyorsunuz? Korkmanıza hiç gerek yok. Üniversite arkadaşlarla ve eğlenceyle dolu. Çok güzel bir yerdir hem de.
Ve bir de kimsenin hayatına karışmayan bir müdür vardır. Kimseyi kontrol etmeye çalışmaz. Kendi işine bakar. Ve diğerinin de kendi işine bakmasına izin verir. Yani üniversiteye gitmelisiniz. Üniversite tam size göre bir yer. En azından birkaç saatliğine bu evin boğuculuğundan uzak durabilirsiniz. İşte müdire hanım geldi.
Bugün ben mektubunu buldum. Simar, sana çok büyük acılar çektirdim. Lütfen Simar. Beni affedebilecek misin?
Abla, ne oldu? Neden ağlıyorsun? Sana yine bir şey mi söyledi? Yeter! Daha ne kadar kalbini kırmaya devam edecek?
Hayır Rolly. Bugün gerçekten çok mutluyum. Biliyor musun? Prem benim yazdığım mektubu almış. Ve ayrıca yalan söylemediğimi de anladı.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Bayram günü insanların duaları kabul olurmuş. Şimdi göreceksin. Her şey yoluna girecek.
Evet Rolly. Sadece bekle. Eğer her şey böyle yolunda gider ve düzelirse, o zaman çok yakında ona evlilik gerçeğini de açıklayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.